Merhaba değerli dostlar. Öncelikle Cumhuriyetimizin 101. yılı hepimize kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet, minnet ve saygıyla anmak istiyorum. Değerli dostlar, ben sizlere travma sonrası stres bozukluğundan bahsedeceğim. Travma, diğer bir adıyla örseleme, canlı üzerinde bedensel ve ruhsal açıdan etkili ve önemli yaralanma belirtileri bırakan ağrılı yaşamlardır. Travmalar bütün büyük savaşların ve insan ve doğal kaynaklı bütün felaketlerin ardından toplumumuz için hep önemli bir konudur. Travma sonrası stres bozukluğuna bağlı semptomlar yaşadığımız o ay içerisinde de ortaya çıkabilir, ilerleyen yıllarda da karşımıza çıkabilmektedir. Ve bu süreç bizim iş ve sosyal yaşantımızı olumsuz anlamda etkilemektedir. Öyle bir hal alır ki artık bizler günlük rutinlerimizi yerine getiremez hale geliriz. Travma sonrası stres bozukluğuna bağlı semptomlar farklı türdendir. Nedir bunlar? Yeniden canlandırma, kaçınma, hatırlama, fiziksel ve duygusal tepkilerde değişiklik olarak karşımıza çıkabilmektedir. Yaşa, kişiye ve zamana bağlı olarak da değişebilmektedir tabii ki bu semptomlar. Yeniden canlanma semptomları dediğimiz zaman korkulu rüya ve kabuslar, olumsuz düşünceler dünya ile ilgili, gelecek kaygısı, intihara meyilli bir kişilik, daha önce zevk alınan durumlara karşı ilgisizlik ya da çok kolay ürkme ve korkmayı sayabiliriz. Toplumsal travmalarımıza geldiğimiz zaman deprem, yangın, sel felaketleri gibi, aile içi şiddet gibi, çocuklukta yaşanan bir taciz, tecavüz gibi, savaş gibi veya tıbbi ve ölümcül hastalıklar ve beklenmedik ölümleri sayabiliriz. Değerli arkadaşlar, ben yakın tarihli travmalarımıza geçmeden önce sizlere bir düşünürden bahsetmek istiyorum. İbni Haldun. İbni Haldun modern tarih yazımının, tarihin, sosyolojinin ve iktisadın kurucularından, öncülerinden 14. yüzyıl düşünürü ve devlet adamıdır. İbni Haldun neyi savunur değerli dostlar? İbni Haldun toplumların da tıpkı canlılar gibi, biz insanlar gibi doğup, büyüyüp, gelişip yok olduklarını savunur. Ve bu onun tavırlar teorisine dayanmaktadır. İbni Haldun toplumların çöküşünün çeşitli alametlerle gerçekleştiğini söyler, bağlamıştır. Nedir bu alametler? Dayanışmanın yok olması, üretimin zayıflaması, tüketim çılgınlığı, liyakata dikkat edilmemesi, adaletsizliğin yaygınlaşması, vergilerin artması, umutların kırılması, iblisane bir gurur ve kibir, riyakarlık, gösteriş. Ve İbni Haldun sonuç olarak da şöyle der ki en kötüsü de bunu kabullenen ve görmezden gelen bir toplumun var olmasıdır der. Baktığımız zaman 650 yıl öncenin bir bilim adamı düşünürü aslında şu an bugünün içerisinde bulunduğumuz toplumu tanımlamıştır. Üzücü tarafı budur. Alametlerin aslında bugün işaret ediyor olması. Umut verici tarafı da hala fikirlerine danışabileceğimiz bilim adamlarımızın olması bize de umut veren bir tarafıdır bu olayın.
Yakın tarihli travmalarımıza geldiğimiz zaman da öncelikle ben Karadeniz'de yaşadığımız sel felaketinden bahsetmek istiyorum. Orada 97 vatandaşımız vefat etti ve birçok yaralımız oldu. Kastamonu, Bartın ve Sinop ili özel afet bölgesi ilan edildi. Buradaki en travmatik olay, en üzücü tarafı dere yataklarına evler yapılmasıydı. Bu süreç devam ederken Covid de devam ediyordu. 2020'de Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel bir salgın olarak ilan edildi. Ve bizim toplumumuz açısından değerlendirmem gerekirse açıkçası bizler cana yakın, sevecen, dayanışmayı seven, birlik beraberliği seven bir toplum olduğumuz için Covid'e hazırlıklı değildik kesinlikle. Dolayısıyla bu bizi çok etkileyen ve kıran bir süreç, yıpratan bir süreç oldu ve travma oldu. Yaşlılarımız evlerinde evlatlarına hasret kaldılar. Bazen ilaçlarını alamadıkları günler oldu. Beslenmeleri doğru ilerlemedi. Covid bitti denildiği süreçte yürüyemez hale gelmişlerdi. Birçoğu vefat etti. Gençler ve çocuklar açısından düşündüğümüz zaman anne babalardan aldığım geri dönüşler dahilinde şöyle deniliyordu genellikle. Artık çocuklarımız maskeleri kendilerini kamufle etmek için takıyorlar. Online eğitim süreci açısından değerlendirdiğimiz zaman ise birçok bilim insanı online eğitimi doğru bulmuyordu o süreçte. Ama bu dönemde tıp, hukuk, kamu, iktisat, maliye, öğretmenlik ve bunun gibi birçok branşı bitiren gençlerimiz oldu. Dolayısıyla demek ki online eğitimle ilgili de doğru bir hazırlık süreci hiçbir zaman gerçekleşmemiş. Böyle travmalarımız gerçekleşti ve bu süreç devam ederken Kahramanmaraş, Pazarcık, Elbistan merkezli bir deprem yaşadık. Burada 51 bin vatandaşımız vefat etti. 14 milyon vatandaşımız da deprem sürecinden doğrudan etkilendi. Bu süreçte de bizim en büyük travmamız öncelikle depreme geç müdahale edilmesiyle ilgiliydi. Böyle bir şikayet aldık orada yaşayan vatandaşlarımızdan. Sonrasında beklenmedik bir süreçti, seçim süreciydi. Bu çok kırdı ve yıprattı oranın insanını. 2010 yılında gerçekleşen, Tunus'ta başlayan ve bütün Kuzey Afrika ve Orta Doğu'yu içine alan bir Arap Baharı'ndan bahsedeceğim. Çünkü bu Suriye ve Türkiye arasındaki mesele açısından çok önemli. Suriye'de de farklı mezhepler olduğu için orada da bir iç savaş başladı ve bu büyüdü. Türkiye'de en büyük kara sınırı Suriye'nin Türkiye'ye olduğu için Türkiye'de çok fazla etkiledi. Çünkü orada bir göç dalgası başladı. Türkiye'ye Avrupa ülkeleri tarafından verilmiş maddi anlamdaki vaatler yerine getirilmedi. Önce konteynerlarla göçler başladı. Sonra Suriyeli mülteciler ülkemizin batı kesimlerine ve sıcak şehirlerine bir göç hareketi başlattılar. Şu anda İçişleri Bakanlığı'nın Göç İdaresi Başkanlığı'nın kayıtlı verilerine göre 3 milyon 96 bin 157 Suriyeli mülteci olduğu söyleniyor. Ama biz biliyoruz ki bu ülkede yaşayan vatandaş olarak bu rakam çok çok daha büyük. Buradaki kırılma noktamız ve travmamız nedir? Ekonomik süreci olumsuz anlamda çok fazla etkiliyor ve sosyokültürel yapımız bozuldu.
Yine Gebze'deki hayvan katliamından bahsedebiliriz. Ötenazi hakkı yasalaştırıldı. Müdahalede artık zorlanılan, imkansız görünen köpekler için ama bunun birçok insan tarafından suistimal edileceği öngörülmeliydi. Böyle bir zorlu sürecin içerisindeyiz ve travmanın içerisindeyiz. Narin Güran cinayetinden bahsedeceğim çünkü ciddi anlamda kamuoyuna mal olmuş bir olay. Narin kızımızın cesedi 19 gün sonra bulundu ve aile içi şiddete maruz bırakıldığı anlaşıldı ama hala soru işaretleri var. Bu da insanlar arasında bir güvensizlik duygusu yarattı. Semih Çelik'in iki kızımızı katletmesinden bahsedeceğim. Madde bağımlısı bir gençten bahsediyoruz. İntihara meyilli, aileler yarı bilinç halinde. Ve hayvan katliamı, kadın cinayetleri, çocuk tacizleri. Öyle görülüyor ki toplumumuzda çok hızla ilerleyen olumsuz anlamda bir süreç yaşıyoruz değerli dostlar. Ve öyle görünüyor ki bizler artık susmayı öğrendik, sorgulama duygusunu unuttuk. Oysa ki bizler ne kadar travmalarımızın üzerine gider, ne kadar korkularımızı konuşursak o kadar iyileşeceğiz, o kadar yaralarımızı sarabileceğiz. Şu anda ben sizlerin karşısında olmamdaki tek yegane sebebim toplumsal bilinç oluşturmak. Değerli dostlar, son olarak şunu söylemek istiyorum ben. Hepimiz bu vatanın evlatları olarak bizler borçluyuz bu vatana, atalarımıza. Dolayısıyla tekrar sizlerden ricam, toplumumuz için o dayanışma ruhunu tekrar canlandırmaya çalışalım hep birlikte, el ele, sımsıkı duygu ve düşüncelerimizi canlı tutarak birlik ve beraberlik duygusunu tekrar aşılamaya çalışalım. Sağlıcakla kalın.